Çok güzelmiş ama ben hala karar vermedim.
Ya bak kız ne diyor, hala karar vermemiş. Bırak kendi seçsin. Koca karışların ne yapsın o? Tövbe tövbe. İlla kaynanalık yapacak.
Allah Allah, öyle şey olur mu canım? Ben bunları beğendim. Dedim kızıma bir göstereyim. Kendi beğenirse ben onu zorlayacak değilim ya. Kendi ne beğenirse onu ettirecek. Ama bizim bak buradan iş gelinlikler vardı. Onlar pek güzel. Hani ben bir bakıver dedim.
Ya, tabii sizin fikrinizi de almak isterim. Ama o kadar çok model var ki yani bir türlü karar veremiyor insan.
Ay insan bu gelinlikleri görünce böyle yeniden evlenesi geliyor.
Emine, tel sünger nerede? Oo, hoş geldiniz.
Haluk Bey, önlük pek yakışmış.
Ben şeyi yapıyordum da ondan dolayı şeyi olmasın diye oradan şey oldu. <laughs> Niye bana misafir geldiğini söylemediniz?
Aa, ben senin haberin var sanıyordum.
Ey, biz size mania olmayalım Haluk Bey. Biz konuşuyoruz.
Yok yok. Yani ben zaten şeyi şeyden sonra onu ben geliyorum.
Haluk Bey biz kalkacağız zaten inci. <laughs> Siz devam edin işinize.
Ben geliyorum, geliyorum.
Ha, iyi iyi.
Ah ne kocalar var görüyor musun? Biz 30. zafer yılımızı kutluyoruz evliliğimizde. Daha bir kere mutfağa girmedin. Mutfak fotoğrafını göstersem, anne burası ne ki dersin, değil mi?
Saçmalama Nurten. Erkek adamın ne işi varmış mutfakta?
Haluk Bey beni öldürmezse iyidir. Daha misafirlerin geldiğini söylemeden mutfaktan dışarı attı beni.
Kendi düşen ağlamaz.
Haluk Bey, vallahi ne güzel karınıza yardım ediyorsunuz. Menderes sizden biraz ders alsın.
Kadın.
Ders mi?
Siz ne güzel karınıza yardım ediyorsunuz. Benim bu Menderes var ya, burnu yere düşse alıp yerini koymaz. Siz vallahi yemekten bulaşığa, çamaşıra her bir işlerde arı gibisiniz.
Tabii yani elimiz ayağımız tutuyor. Kendi işimizi kendimiz yapabiliriz.
Tabii bu tür yardımları insan kendi isteyince değil de her zaman yapınca daha makbul oluyor. Yani yardım amaçlı. Kendi için değil.
Bir türlü yaranamazsın Menderes abi, görüyorsun. Yani saçımı süpürge ettim. Meltem Hanım'a gene de yaranamadım, görüyorsun.
Konuları daha sonra konuşalım Haluk.
Ne zaman istersen.
Havalar da ne kadar ısındı değil mi? <laughs>
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.